Merhaba sevgili takipçilerim ve değerli izleyicilerim. Songülün Dünyası YouTube kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok lezzetli ve çok da pratik güzel bir kahvaltı hazırlayacağız. Evet, sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel tarifimize geçelim. Şöyle iki tane büyük patates var arkadaşlar. Şimdi iyice kurulayıp ondan sonra ufak ufak doğrayacağım. Bir tane kuru soğanımız var. Şöyle dört tane biberimiz var arkadaşlar. Ee, bir tane de kapya biberimiz var ama e, yarısını kullanacağım. E, bir tanesi fazla gelebilir. Evet, şimdi ilk önce bir patatesimizi ufak ufak doğramayla başlayalım. Dediğim gibi ben soydum, yıkadım ama şöyle bir kurutalım. Çünkü kızarttığınız zaman sonra çok sağa sola sıçrıyor yağın içinde. O yüzden şöyle bir kuruluyorum. Daha sonra da hepsini hızlıca doğrayacağım. Evet arkadaşlar, bütün malzememi doğradım. Şimdi ilk önce bir patateslerimize başlayalım. Tavama iki tahta kaşığına yakın sıvı yağ koydum ve kızmasını bekledim. Hemen şimdi kızdı artık yağımız. Şöyle patateslerimizi ekliyoruz. Evet arkadaşlar, ben biraz e, kahvaltılığımın miktarını fazla tuttum. Gördüğünüz gibi patateslerim falan büyüktü. Eğer sizler azsanız e, miktarını biraz daha az tutabilirsiniz. Ben iki patatesten yaptım. E, siz bir tane patatesten, iki tane yeşil biberden, yani o miktarı kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Biz hepimiz yetişkin olduğumuz için ben dediğim gibi biraz fazla yaptım. Evet, şöyle patateslerimiz kızarsın. Şöyle kızarmasına yakın, tam böyle kızarmadan ya diyelim arkadaşlar. Kızarmasına yakında diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz ve biraz da zaten onlarla kavrulunca tamamen patateslerimiz pişmiş olur. Evet, şöyle hemen kapağını da kapatalım. Arada karıştırarak şöyle patateslerimizin kızarmasını sağlayalım.
Evet arkadaşlar, şöyle patatesimizin ağzını kapattım. Arada karıştırarak şöyle gördüğünüz gibi artık neredeyse hemen hemen pişmek üzere. Hemen şimdi şöyle bir patatesimizin içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ekliyoruz. Eğer tereyağı sizlere ağır geliyorsa arkadaşlar biraz sıvı yağ e, miktarını çoğaltın. Çünkü ben sadece patatesleri kızartmak için çok az bir sıvı yağ ekledim. O yüzden şimdi hemen tereyağımızı ekledik. Ee, üzerine de biraz önce doğradığımız soğanlarımızı ve biberlerimizi de ekleyelim. Tekrardan şöyle kısık ateşte kavuralım. Evet, şöyle bir e, karıştırdım. Hemen elimizle tuzunu da atalım. Biraz önce patateslere de hiç tuz eklemedim. Hemen hemen şöyle bir tatlı kaşığı, benim tatlı kaşığım küçük arkadaşlar, bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Sizler de yine tuz miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayın. Hatta şöyle bir miktarını da yine e, eklemedim. Belki tuzlu olabilir. Evet, şöyle bir daha karıştıracağım artık. Şöyle kapağını kapatacağım. İçindeki biberlerimiz, soğanlarımız da kavrulsun patateslerimizle birlikte. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka sizler de deneyin arkadaşlar. Bol bereketli. Şöyle biz dört kişiyiz ve dört kişilik aileye göre e, tam yetecek bir kahvaltı. Evet arkadaşlar, bir miktar soğanlarımızı da patateslerimizle birlikte kavurduk. Hemen üzerine şöyle çok az bir evde sucuk vardı. Sucuk da ilave ediyoruz. Yine sucuk ister e, ekleyin. Tamamen size kalmış. Evde yoksa da sıkıntı değil. Bu şekilde yapabilirsiniz. Yani zaten fazla da içine e, doğramadım. Tekrardan şöyle bir üç dört dakikada sucuklarımızla birlikte kavuralım. Evet, sucuklarımız da güzelce kavruldu. Şöyle kaseye üç tane yumurta kırdım. Hemen elimizle baharatlarını da atalım arkadaşlar. Şöyle çok az bir karabiber. Yani e, çay kaşığın ucuyla karabiberimizi ekliyoruz. Ben tabii göz kararı içindeki kaşıkla ekledim arkadaşlar. Şöyle. Evet, kırmızı toz biber. Hemen biraz da tuzumuzu da atalım. Çünkü yumurta tuzsuz olunca da güzel olmaz.
Evet, güzelce bir çırpalım. Artık güzel kahvaltılığımızın üzerine gezdireceğiz yumurtalarımızı. Üzerine de hemen e, kaşarımızı da serpeceğiz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi artık yumurtamızı şöyle güzelce bir kahvaltılığımızın üzerine dökelim. Kaşarını da serpeceğim. Kapağını kapatacağım arkadaşlar. Yumurtası güzel çekip de kaşarı sünene kadar pişiriyoruz. Ondan sonra zaten bu güzel kahvaltımız hazır. İnşallah sizler de denediğinizde severek, beğenerek yersiniz. Evet, şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kahvaltılığımız pişti arkadaşlar. Şöyle üzerine çok az da bir hemen kekik serpiyoruz. Kekik de çok yakışıyor. Tabii seviyorsanız e, kekik kullanın, sevmiyorsanız direkt böyle de servis edebilirsiniz. Üzerine e, maydanoz da ince ince doğrayıp ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Hem e, lezzetini, aromasını verir hem de görsellik adına daha bir güzel olur. E, benim evde maydanozum olmadığı için ben böyle kekikle e, servis yapacağım. Hem tadını verir, kokusunu verir. Hem de şöyle güzelce görsellik adına şöyle biraz da kekikten serpiyorum. Evet sevgili canlar, şöyle gördüğünüz gibi kahvaltılığımız hazır. Çok güzel bir şekilde pişti arkadaşlar. Sizler de bu tarifimi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Eğer ki denerseniz de e, severseniz ya da olumlu olumsuz hani yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir de sizlerden ricam, paylaştığım videolarımı izledikten sonra abone olmadan geçmeyin. Abonelik ücretsizdir arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir de ufak ricam daha olacak sizlere. Ee, videolarımı sevdiklerinizle, en yakın arkadaşlarınızla, ailenizle paylaşırsanız bana destek olursunuz ve benim de kanalım günden güne sizler sayesinde büyür. Evet, kendinize iyi bakın. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.